Altımızdaki arabaya döndü.
Yakına inerlerse uzağa süreceğim ben. Yakına iniyorlar. Uzağa doğru sürüyorum biraz.
İkinci, ikinciye muhtemelen atlarız ya. İkinciye gidiyorum, şu ikinci şey var ya.
Aynen. Aynen aynen.
Ya bu takip niye böyle saçma sapan yerlere atlatıyor? Al işte.
Aşkım burada enerji var, bir tane verebilirim. Adam nerede? Ha, gördüm. Ya oğlum nerede bu adam ya? Geliyor buraya. Helal.
Nerede buradaki?
Valla o şurada arkada bir yerde herhalde. Aşkım ben sana doğru geliyorum.
Geliyor arkadan.
Helal.
Araba sesi.
Bir tane kit çeksem acaba öler miyim lan?
Mermi yok la.
Oğlum adamlarda kit yok ki lan.
beş elli altı olan var mı?
Valla bir şeyler vardı da çok bakmadım. Direkt aldım kaydım.
beş elli altı var. Ben çıkacağım, düşeceğim şimdi.
Evet şey.
Adam burada.
Hı. Nerede?
Var. Benim olduğum yere arabayla geldiler.
Benim de yok. Kit falan.
Mermi de yok hadi.
Ne istiyorsun?
beş elli altı var mı?
Gel vereyim gel.
Versene aşkım.
Çekil. Bak hemen yan bir şeye bize geldi birisi.
Burada beş elli altı var.
Benim de yok ya.
Aşkım burada var bandaj. Başka inen var mı buraya?
İki takım indi buraya ya. Geleni
Oğlum birini kaldır.
Kaldırıyor.
kaldırıyor sanki.
Kaldırsın.
Burada değil.
Sanırım. Burada değil mi?
Sanki buradan kaldırdı ya.
Hayır, burada kaldırsaydı şey işaret şey oluyor ya.
Hmm. Ben dikkat etmedim o işarete de.
C dört var.
Şu haritada işaretlediğim yerden kaldırmış.
Burada A U K var.
Ya oynamayacağım bu oyun. Şey oynayacağım. A K oynayacağım.
Songül buraya yedi altmış iki attım bayağı. Almak istiyorsan. dokuz mini de attım.
Lazım değil.
beş elli altı lazım bana. Ben Songül'ü takip ediyorum. Ama aşağı taraflarda adam var. Dikkat edin.
Uzatılmış şarjör isteyen var mı?
Hı hı. Ben de.
Burada beş elli altı var. Gece var.
Gece mi?
Gece diye bir silah var.
Hımm. A, evet ben de buldum da yok ya ben onu istemem.
Şey şırınga var burada sonra.
Alanda değiliz bu arada.
Araba vardı burada ya. Gördüm ben bir tane Renault Toros. Toros.
Yani.
Burada A K var. Allah Allah, o adamlar nereye gitti? Derken.
Nerede hala adam?
Düşüyordum önümde, cam basıyorum.
Tek mi?
Tek olamaz. Başka. Burada M yirmi dört var, A K var.
M yirmi dört alırım.
Dragunov var. Gitmemiz lazım da. Loot'a baksam biri çıkıp vurur mu beni?
Yanaklık lazım bana ya.
Al atayım.
Var mı fazla?
Ben bu sefer beş elli altı oynayacağım ya. Elime onlar denk geldi. Baştan beri iyi gidiyorum onlarla.
Ya araba varmış. Şu evin içinde garaj gibi bir şey vardı. Onun içinde oluyordu hep. Baksanıza bak şu işaretimde.
Burada Toros.
İşaretim
Ver ver araba.
Hadi gidelim. Ya son dakika nasıl oynuyorum?
açtım, bagaja bir şey bıraktım.
Teşekkür ederim aşkım.
Tamam mı?
Rica.
Neyse şimdi basmayayım. Şey, canım çok.
Biz gidiyoruz.
Gulu gulu.
Golü mü golü? Ya küçücük ağacı nasıl kıramıyor koskocaman araba? Toros otuz bir otuz iki O A. Plaka. Hmm. Bir kişi gidiyor ara şeyde ağacı kurtarmayla.
Hayır.
<laughs> Ne oldu ya?
Midem bulandı.
Ya ne yaptım Allah aşkına ya? Aa,
Bir gecende de.
Ya Allah'ım ya.
Allah. Arkaya bakıyordum.
Şu arabayı, şu arabayı bana ver ne olur.
Geç aşkım. <laughs> Ben de bahaneye bakıyordum zaten. Ha, arkadan araba geliyor.
Tekerlere atladılar.
Araba mı geliyor?
Sanki bir araba sesi duydum arkadan.
Hayır. Şu evlerde duralım.
Kardeşim ne yapıyorsun? Nerede?
E, alan geldi alan.
Lan
Gidelim.
Alan, alana gidelim alana. Bakın arkadaşlar. Beni dinleyin, birinci olun. Gelin şuraya alalım. Bir yer işaretledim. Buraya hemen alalım abi.
dediler ve öldüler.
Dediğim yere gidelim lütfen. Please. Burası değil benim dediğim yer.
E orayı işaretledin. Ha.
Hayır aşkım, burası değil.
Ya mavi ortaya gidiyoruz bak hep arada kalıyoruz.
Hayır kardeşim, git sen, kalmayacağız ya. Sen önden gitme. Arkada kal, biz de kal.
Ya bırak bu işleri ya.
Kalenin yakınından niye geçtin ki?
Benzin bitecek şimdi.
Oo, şuna bineydik aşkım.
Ne ölecekler şimdi onlar da. Hadi ya.
Şurada, şurada araba var da aşkım. <chuckles> Emin misin benimle motora binmeye?
Benimle her yol açık. Sıkıntı yok.
Ya ben
Bir
<laughs>
sürecektim ya.
anahtarlığının yeri değil mi burası? Levye, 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 levye.
Hemen atladı ya. Şurada araba var.
Ne oluyor bu?
Nerede? Araba nerede? Ha buradaymış.
Toros var. Bu var.
Arkadaşlar lütfen bana levye, levyenizin olduğunu söyleyin.
Ya.
<laughs> Aşkım hadi.
Oha dibimize drop düştü la.
Hadi.
Hani?
Dibimize.
Oha! Öyle de güzel yere at geldik de.
Araba geliyor.
Ya bana ne ya?
<laughs> Sen de geleceksin. Aşkım öleceksin işte, hadi gel.
Ya adam iki kişi düşürdüm burada. Hadi çabuk koş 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 koş.
<laughs> Geliyoruz. Yetiştik.
Sizsiniz değil mi arabayla gelen?
Biziz biziz.
Bir kişi daha geliyor. Başka takım.
Lütfen, lütfen. Ha Oha aşkım bir sürü insan geliyor. Kaç, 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 kaç.
Binin arabaya binin. Kaçın kaçın.
Ha, şu evlere girelim, evlere, evlere.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tam karşıya durdu adam, buraya gözleyecek.
Eve gidin, eve gidin, eve gidin. Eve girelim şuraya.
Tam yukarıda adamlar var.
Hepsini.
Birini öldürdüm aşkım, hepsini değil.
İkisini ben düşürdüm değil mi?
El frenini çekmeyi unutmuşum gene.
Gördün son anda.
Nereye kalkıyorum kardeşim ya?
Tepeden, tepeden bizi izliyorlar arkadaşlar, benden söylemesi.
Oyun oynuyoruz burada.
Drop'u gözlüyorlar.
Sağ tarafta bir sıkanlar olmuştu.
Ya açık kaldırır mısın beni?
<chuckles>
Geliyorum.
Tam ya ben kafa vurdum adama, benim silah tek atmıyor tabi. Değiştiremedim şunu ya.
Sen beni nerede gördün kardeşim?
Ya oğlum adam da körümüş, ben de körümüşüm ya. Allah'ım yarabbim. sekiz yüz elli kere sıktım adama.
Benim silah elli kere vuruyorum düşürmüyor adamı.
Yok baba, ben bir M yirmi dört falan alacağım ya.
Yok ki.
Suluklar yok mu?
Ölürsün aşkım.
Aşkım öleceksin.
Sis attım.
Kaskı var mı?
Burada yok. Araba sesi.
Dikkat dikkat dikkat. Sis atacağım.
Oğlum ne vuruyorlar lan?
Ya ne oluyor ya?
Sesi atın, ben geleyim kaldırayım.
Aşkım kaldırıyorum ben. Oğlum ne yapıyor lan bu manyaklar? Şeyler falan atmaya da başladılar kafamıza.
Oha, burada drop var, herkes buraya birikti.
Yok yok, alakası yok. Kaçın kaçın. Oh şükür.
Kaskım yok.
Ne şimdi bu şerefsizler?
Bak şimdi bir, bir,
Levyesi olan var mı?
Aşkım.
bak bir takım bu dağın arkasında, tamam mı?
Aşkım kaskını çıkartıp veriyorum.
Edin.
Al kaskını.
Hayır hayır.
Arkada var lan bir takım. Murat dikkat et. Gördüm adamı arkada, Murat dikkat et. Tepede işaretledim, tepede.
Yani tam karmaşanın ortasına gelmişiz. Aşkım ortada kalıyordum. Oha, onlara baskın aldım.
İleri doğru gitmemiz lazım. Yukarıda adam var. Oğlum her yerde adam var. Arabayı çıkarsanız arabayı.
Valla birisi çıkarsın ben cam basacağım şimdi.
Kaçın.
Çıkartıyorum.
Sis var mı sis?
Yok.
Ya salak öleceksin hala oradan sıkıyorsun aptal adam ya.
Ya. Gelmeyin, gelmeyin, gidin siz.
Bir tanesi eve doğru gitti. Yok oldu.
Arkada beni düşürdüler.
Oha! Tepedeler. Allah!
Tepedekiler zaten bize sağlam oldu bu oyun.
Ya. Şu an safe'teyim ben de görmüyor yani sadece safe'teyim dediğim.
Bir dakika.
Yani. Geliyor adam sana geliyor. Helal. Bir daha geliyor ardından. Helal be.
Bir kişi tepede mi?
Kanka beni kaldırsan daha iyi olur sanki. Çünkü biri daha geliyor aşağıdan.
Bir dakika. Yeter lan! Kanka herkes bir oynuyor ya.
Sanki senin ortada kalıyoruz dediğin aklıma geldi şu an.
Ya öyle tabii.
Arkadaşlar. Ben ruhsal sağlığım için oyundan çıktım.
Abi şaka gibi ortada herkes bize sıkıyor ya.
Hadi son.